Acaba bir turna semahı mı yapsak? Ne yapsak acaba?
Vallahi güzel olur.
Yani Mısır'a gidiyoruz ya, yarı yolda böyle bir yere uğradık. Yani Anadolu'dan geçiyoruz.
Ka- karadan gitmeyelim, uçarak gidelim.
Yani İran'dan geldik, şimdi Anadolu'dan öyle Mısır'a doğru gidiyoruz.
Gece. Güzel.
Aa, acaba böyle bir zevk edebilir miyiz diye.
Çöller üstünden şöyle.
Süzülelim yani. İbis kuşu.
Nil'e doğru gidelim şöyle.
Evet.
Dal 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 dal. Ray ray ra ra ra.
Muhteşem ya.
Gitme turnam gitme, nereden gelirsin? Nereden gelirsin?
Nereden gelirsin?
Sen nazlı canana benzersin durnam. Sen nazlı canana benzersin turnam. Her bakışta beni mecnun edersin, mecnun edersin. Tabibe lokmana benzersin durnam. Tabibe lokmana benzersin durnam. Hasnenni nenni nenni, dost nenni nenni nenni, Pir Sultan Abdal'a benzersin durnam. Pir Sultan Abdal'a benzersin durnam. Hay hay, hay hay, havayı hey hey, deli gönül havayı. Bir kız katarlamış da katı deveyi. Ay doğmadan şavkı tuttu, yürüyelim bundan sonra dost nenni nenni. Yedi kardeş idik biz bu ovada, kimi saz çalardı, kimi dönende. Bakmaz mısın, bakmaz mısın gözlerimin yaşına? Hey dost, hey dost, hey dost, hey dost. Eğlen dur, eğlen dur, sarı durnam eğlen dur. Sallan dur, sallan dur, sarı Sallan dur, eğlen dur, eğlen dur, sarı durnam eğlen dur, sallan dur, sarılan dur, sarı durnam eğlen dur. Elimizden geldiğince artık azımızı çok
Eyvallah.
Oo.
görsünler, eksiğimizi tamama saysınlar.
Eyvallah, ne hoş oldu.
Allah Allah.
Coşturdun bizi.
Ay.
Aşk olsun.
Aşkın iman olsun. Nur olsun.
Şöyle Mısır'a konduk.
Yani turna olduk uçtuk yahu. Bu ozanlar ne acayip işler yapıyorlar.
Bugün S M S'i diyorum ben Turna'ya. Turna git yarime selam söyle diyor.
Hı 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 hı.
Şunu söyle diyor. Hop gönderdi. Oh rahatladı.
Evet.
Haberi yolladı.
Tabii haberci kuş. Şimdi bak çok iyi bir yere temas ettin. İşte İbis'in asıl şeyi e, habercilik, ulak.
Ulak.
Çünkü tanrısal kelamı diyor Hermes, kullara, insanlara ulaştırmak. İşte söz dediği kelam, tanrısal kelam, yaratıcı kelam ve insanlara, insanları uyandıran, insanları insan yapan bu kelam. Kelam al, insan hayvan. Hayvanın natık değil.
Evet.
Hayvanın natık olabilmesi için kelam. Demek ki kelamın kendisi tanrısal. Ayrıca tanrısal bir kelam var değil. Yani bir beşeri kelam var, bir tanrısal kelam var değil. Kelamın kendisi, dilin kendisini yaratan şey kelam, söz. Onun kendisi tanrısal. Bilinci yaratıyor.
Evet.
İşte Hermes'in öğretisinin temeli bu.
Yani insana kendisini fark ettiriyor.
Fark ettiriyor değil.
Yani
İnsan var da fark ediyor değil. Naturada doğa olan, doğa olan karanlık.
Evet.
Orada tin yok. Benlik yok.
Evet.
O insan değil. Ona tasavvufta da beşer deniyor. Beşer deri demek, beşer kelimesi. Aynı zamanda tebşir etmek, müjdelenmiş olmak demektir. Birkaç manası var. Beden yani.
Evet.
Ama beden insan değildir. Beden insan yaratılma laboratuvarıdır.
Evet.
Bedenin, beynin kendisi kozmostur. Ehrimendir, karanlıktır. Beynin içi mutlak karanlıktır.
Evet.
Beynin içinde ışık yok. Yani bu ışık beynin içine girmiyor. Ses beyinde oluşuyor. Işık beyinde oluşuyor. Dışarıda foton var. Dışarıda ve, ve dalgalar var. Ee, gelip dalgalar kulağa çarpıyor. Elektriğe dönüşüyor. Gidiyor beyne. Beyinde ses. Beyin sesi yaratıyor. İbis o sesin şeyi, sembolü. Yani dilin, e, Platon der, dili anlatırken Platon der ki asıl dilin tözü, yani esası fonedir. Fone ses.
Fone sesi, evet.
Ses. Dilin esası, tözü, yani maddesi, enerjisi sestir.
Evet.
Sesin kullanımından çıkıyor dil.
Ha o zaman demek ki kelam yaratıcıdır. İnsan şuurunu, benliğini, her şeyini ortaya koyan kelamdır derken bunun maddesi yok değil. Kelam sadece bir böyle söz ve anlam değil, semantik bir şey değil. Fonesi var. Fonesine ses, bildiğimiz fizik, enerji. O zaman yaratıcı olan o enerjinin kendisi ama anlamlı olan da onun sembolik kullanımı. Yani dil olarak kullanımı. Evet. Dilin böyle iki yönü var. Bir enerji yönü var. Kudret yönü. Bir de e, oradaki oluşturduğumuz sözcükler ve onun kullanımı. Şimdi, ha, demek ki haberci olmak, turna, haber vermek, birbirine ulaşmak, insanların birbirine haber verebilmeleri, bir ihbarda bulunmaları, bir haberi taşımaları kelamla oluyor. Peki o zaman giden ne? Bir fone.
Hı hı.
Bir ses gidiyor ve o ses karşıda e, algılanıyor ve onun kullanımı, o sesin kullanımındaki anlam uzlaşılmaya bağlı olarak bir dil olarak anlam aktarımı oluyor.
Evet.
Ama görünmüyor o giden, yapan, eden. İşte onu sembol olarak kelaynak kuşu ya da ibis kuşu.
Şöyle diyelim.
Turna. Turna bu. Turnalar uçun, yarimi seçin.
Yayladan geçin.
Değil mi? Yani bu
Yayladan geçin.
O zaman turnalar, turnadan kasıt ses.
yayladan geçin. Ses.
Yani benden uç öbürünün kulağına gir, yarimin kulağına giden
Evet.
Ya,
Evet.
benden olan ses,
ya.
Evet.
ses olarak söylediği şeyde uçarak giden de turnam.
Evet. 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 Aynen böyle.
Yani şey diyebilir miyiz? Hürmüz'le Ehrimen içerideydi. Birleştiler, tevhid ettiler. Sadırdan doğdu dediğimiz bu kelam, yaratıcılık kelamı. Yani akıldan gelmedi, içeriden geldi. İnsan da ferdiyette başladı bu hikmet. İzahı.
Şimdi ehrimini ne yaptın? Gene kötülük olarak aldın.
Kötülük olarak değil, karanlık ve aydınlığı içeride birleştirdik.
Ee, işte karanlık ve aydınlık içer, efendim içeride karanlık maranlık falan değilmiş.
Yani Rahman ve Rahim'i. Yok, gelişti.
Karanlık, hayır, karanlık neydi? Batındı.
Eyvallah. Batınla zahir diyelim yani nasıl?
Öyle işte ama içeride ikisi var dediğin zaman olmuyor. İçeri dediğin zaman batın.
Ha eyvallah.
Dışarı dediğin zaman sadece hürmüz var. Ehrimen olamaz dışarıda. Yani güneş doğduğunda artık karanlık yoktur.
İçeride. Kara yoktu eyvallah.
Evet.
Ha, gece olduğunda da gecede ehrimen var.
Leyl bitti.
Ama gecenin tamamı karanlık mı?
Hayır.
Mehtap var.
Mehtap var.
İç nur var. Zaten dışa zuhur edecek olan da o iç nur. Dolayısıyla iç ve dış gibi okuyalım demek istiyorum.
Eyvallah.
Yani niyetini anlıyorum ama bunu iç ve dış olarak, çünkü şey öyle, gelenek öyle, hermetik gelenek böyle.
Eyvallah. Eyvallah.
E, dolayısıyla da e, o, o dedi diye değil, hakikat öyle olduğu için.
Omurga bu. Yok.
Bütün literatürü taradığınızda felsefeyi, ezoterik öğretileri, manevi öğretilerin hepsinin kökeninde esas budur. Bu, bu bozunuma uğradığı zaman falsolar çıkıyor karşımıza ve onların anlamları olmadan sadece ritüelleri kalıyor ve e, merasim artıyor ama mana kayboluyor.
Kayboluyor.
Merasimlerin arttığı yerde dikkat edin, mana kaybolur.
Evet.
Mananın ortaya çıktığı yerlerde merasim artık kalkar. İhlas ortaya çıkar. Samimiyette merasime gerek yoktur.
Evet.
Bir şey geldi şimdi, anımsadım. Teberrüken de anlatılır. Kayıtlarda da var. Cenab-ı Resulü Muhammed Nebi'yi ziyarete bir şey gelir. Bir, bunun Türkler olduğu söylenir, Hintliler olduğu söylenir. Yani bunların hiç gereği yok yani.
Eyvallah.
İnsanlar gelmiş.
Eyvallah.
Takım insanlar. Demişler ki bu dininizi bize vaaz eder misiniz? O da dinini anlatmış. Çok uygun bulmuşlar. Demişler ki biz de bu söylediklerinize e, katıl, katılıyoruz. Bunların bu, bu söyleminizi kabul ediyoruz. Biz de müminlerden olduk değil mi? Diye soruyorlar. Bu Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Ayet.
Eyvallah.
Biz de ki cevap, biz müminlerden olduk değil mi? Kur'an-ı Kerim cevap veriyor. Vahiy. Yani Cenab-ı Resulullah ne diyeceğini şaşırıyor. Yani ne diyeceğini şaşırır mı peygamber falan demeyelim.
Yani tabii.
Ee, insan yani Allah Allah bunlar müminlerden olduk değil mi? Ne desin? Vahiy geliyor. Yani iç ses. Vicdandan sesleniyor. Yani Rabbi konuşuyor. Kendi değil. Onların o halleri e, ayrıca konuşacağız. Rububiyetten gelen ses şu. Sana sorarlar. Biz de müminlerden olduk değil mi? De ki hayır. Siz ancak İslam olduk diyebilirsiniz. Teslim olduk diyebilirsiniz. İman daha kalplerinize yerleşmedi. Şimdi bakın çok ilginç. İslam iman farkı.
Koydu.
Barış, barış yaptınız, teslim oldunuz ama iman daha kalplerinize yerleşmedi. Demek ki iman yapılabilir bir şey değil. Dolunabilir. I'm faithful. İmanla doldum. I believe gibi değil. İtikat gibi değil. Amene. Emin olmak. Emin olmak yürekte olur. Akılda olmaz, zihinde olmaz. Dolayısıyla iman daha kalplerinize yerleşmedi. Bu şeyden sonra bu oradaki insanlar hepsi cuşa geliyorlar. Yani bu söz de ne müthiş bir söz yani. Kalbimizi okudu. Teslim olduk ama hakikaten daha biz o aşkı içimizde duymuyoruz.
Hmm.
Bize söyledi.
Bizi gördü.
Yani bizi gördü.
Görüldük.
Görülmelerinden dolayı bir cezbeye kapılıyor.
Evet.
O grup bir cezbeye kapılıyor. Ve Resul-i Ekrem de kalkıyor oynuyor.
Raks başladı, semah başladı şimdi.
Semah. Semah orada başlıyor. Bir iki, ikinci bir şey de var. Bir de minberde bir semah var. Bu kalkıp semah ediyor. Şimdi diyor ki çevresindeki şeyler daha sonra sahabi-i kiram, efendim diyorlar siz çok evet şeysiniz, latif bir insansınız ama ciddisiniz.
Allah Allah.
Bu hiç sizi böyle görmedik. Yani kalkıp oynadınız. Yani bu bayram ettiniz yani bir nevi. İşte Mevlevi sema gibi. Bir ritüel olarak değil. Bir coşku yani.
Cuşu huruş var yani.
Ha, cuşu huruşa uğradınız.
Tabii.
Yani sebebi nedir?
Tabii.
Nasıl? Cenab-ı Resul'ün cevabı şu. İhlas oluşunca erken kalkar.
Hı.
Yani protokol, yani sen yabancı insanlar geldi, protokollü davranırken birdenbire ev halkı gibi kalktın oynadın. Nasıl olabilir bu? Diyor ki ihlas, samimiyet artınca protokol kalkar. Erken kalkar.
Üniform. Wow.
Şimdi bu işte ihlasla aşılanmak dediğimiz şey. Yani ne demek? Savunma mekanizmalarını kalktığı, teslim olduğumuz, öyle bir insana ancak, insan annesine nasıl teslim olur bebekken böyle. Onun gibi. O yüzden İsa Aleyhisselam ne diyor? Tekrar dönüp çocuk olmadıkça Allah'ın melekutuna giremezsiniz. Yani o çocukluk hali ihlas, ihlasa geri dönüş, bu feedback anlamında, flashback değil. Yani geriye şey etmek değil, geriden beslenmek. Geri, geri yok burada aslında, geri kaynak.
Beslen, beslenme.
Kaynak bebeklik. Bebeklik kudretullah. Yani mutlak enerji. Semavi güneş. Ama mehtap olarak ehrimende. Kapalı örtük demek. Yani bebek de bilinç örtüktür demiş oluyoruz. Bir saattir anlatmaya çalıştım bu ya. Allah Allah. Yani demek ki Hermes'in bize söylediği şuur kelamla yaratılır. Ve bu kelam ilahidir. İlahi kelamla yaratılır demiyor. Bu kelamın kendisi ilahidir. Logos, o yüzden e, İncil-i Şerif'te Logos İsa'dır der. Ve der, Logos başlangıçta var idi. Logos Allah nezdindeydi ve Logos Allah idi.
Vallahi.
Yaratıcı olan oydu. Yuhanna İncil'inin ilk cümlesi bu. Besmele yani.
Eyvallah.
Besmelesi bu. Başlangıçta olan Logos yani şuur, ruh aynı zamanda. Enerjetik çünkü. Enerjili olarak şuur başlangıçta vardı Rahman.
Rahman.
Allah nezdindeydi. Ve Rahim mi? Hayır değil. Demek ki baştaki Rahman değilmiş. Baştaki ne?
Rahim geliş.
Başlangıçtaydı. Hak.
Hak.
Başlangıçta Hak. Allah nezdinde Rahman
Rahman.
ve ve Logos Allah idi.
Kul.
Bu sefer Allah Logos'ta içeriliyordu. Diri kelam. Yani Rahim. İşte Rahim. Bismillahirrahmanirrahim'in şeycisi. Yani e, Yuhanna İncil'indeki tarifi.
Ne?
Bunlar hepsi Hermes'ten geliyor. Ama bu öğrenilerek bir şey değil. Yani birisi çıkmış bir söylem oluşturmuş bir diskur. Birileri de onu öğrenmiş, birbirleriyle paylaşıyorlar. Hayır efendim. Mesele bu değil. Böyle olsaydı işin hiçbir değeri kalmazdı.
Kalma eyvallah.
Zihinsel değil. Deneyimi var.
Evet.
Şimdi acaba bu deneyim nedir? Ondan söz edeceğiz değil mi? E, o zaman şöyle bir küçük mola verelim, ondan sonra olmaz mı?
Haline bürünmeyi okuyalım.
Evet efendim, bekleyelim.
<laughs> Eyvallah.